Evet değerli dostlar, arazilerimizi gezmeye devam ediyoruz. Çiftçilerimize doğru bilgi verip uygulama sahalarımızda uygulamayı direkt birebir inceleme yaparak aralarındaki farkla, yani hümik asit kullanılan arazi ile kullanılmayan arazi arasındaki farkı da birebir göstermek istiyoruz. Şu anda çiftçimiz yan tarafımızda, değerli komutanım da bizi kırmadı. Araziye kadar geldi. Bizimle birlikte sağ olsun ülke tarımına ne katkı sağlarız düşüncesiyle bize eşlik ediyor. Ona da hasreten teşekkür ediyoruz. Öncelikle çiftçimize mikrofonumuzu uzatalım. Değerli dostum, burada ne yaptık?
Buradan nohudumuzu ekmeden önce kaplama yaptık. Nohudumuza at çalışmasını yaptık, kök çalışmasını.
Hı hı.
Ondan sonra da ektikten sonra üstüne de geri hümik asitle geri şey yaptık, ne diyeyim, holderle ilaçlama yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra çıktıktan sonra nohut iki karış olduktan sonra geri hümik asitle geri holderle şey yaptık, ilaç attık.
Yani toplam ne kadar Doktor Humasat hümik asit kullandık burada?
Şimdi 10 dönüm yer. 10 dönüm yere 2 bidon kaplamaya kullandık.
Hı hı.
Ondan sonra 2 bidon da üstüne kullandık.
Yani toplam 4 bidon kullandık.
4 bidon.
Anladım. Evet.
Şimdi dene olarak dolgunluğu iyi. Ondan sonra verimi güzel gözüküyor.
Şimdi biz bunu anlayabilmek için biz burada uyguladık. Bir de uygulanma yapılmayan bir arazi var yan tarafta bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Doğru.
Buradan yürüyerek oraya geçeceğiz. Buradan şimdi değerli kardeşim bakarsan bak buraya şöyle bir taneleri gösterirsen. Şimdi şöyle alıyoruz. Birkaç tane. Hemen içini çıkartalım. Tane olayının güzelliğini de sizinle paylaşmak istiyorum. Şunu bir tutarsan.
Tabii ki.
Evet. Komutanım siz de eşlik edin tane çıkarmaya. Evet. Tanelerimizi çıkarttık. Evet. Tane kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. İçi tok ve dolgun. Yani bitki besin elementlerini tam aldığını gösteriyor. Lezzet çok güzel. Evet, şimdi de komutanımızı bir tanıyalım.
Lezzet.
Akabinde de gördüklerini bize anlatsın.
Evet. Evet. Ben nohutu 1980 yılında tarlada Afşin Elbistan bölgesinde bulunduğum zaman görmüştüm. O zaman tabii yolun kenarından geçerken böyle çiftçilerimiz alabilirsiniz dediğinde nohutun içine baktığımda tabii taneleri bu kadar olmamakla beraber nohutun bir lezzeti vardı.
Şimdi burada bu nohutu gördüğümde aynı lezzet, bir iki tane tadına baktığımda yani aradan yaklaşık 50 yıla yakın bir zaman geçmiş, 40 yıl. O 40 yıllık lezzet burada var. Burada tabii ben Kahramanmaraş'tan böyle bir şekilde doğal ürünlerin üretildiği bir yerden burada da aynı şeyleri görmek memnuniyet verici. Sonucunda bu ürün bugün gıda ve enerjinin stratejik olduğu bir dönemde insanı ümitlendiriyor. Milletimizin bundan sonra daha çok, daha rahat, daha huzur içerisinde yaşayacağı duygusu bizi rahatlatıyor. Bu haftalarda hasat yapılan yerlerde şunu değerlendirmek lazım. Biz bilinçli tarım yaparsak ülkemiz bütün dünyaya kaynak örnek olabilecek bir tarım potansiyeline sahip. Ben de tabii bunu özellikle memleketimizin, ülkemizin ve hatta diğer özellikle İslam ülkelerinin kendilerine yeterli olması için gözlemlemeye çalışıyorum. Bunun memnuniyeti var. Teşekkür ediyorum ben hem çiftçimize. Onların emeğiyle oluyor bunlar. Ve boş kalmasın topraklarımız. Topraklarımızda uygun tarımı yapalım. Hümik asit aslında humustan gelen değerli bir toprağı yeniden canlandıran bir yapı. Dolayısıyla inşallah bunlar vesile olur. Bunun gibi örnekler çoğalır ve ülkemizin tarımda gıda ihtiyacında bütün dünyaya örnek olması sağlanır. Teşekkür ediyorum ben çalışmalarınız için.
Biz teşekkür ediyoruz komutanım buraya kadar geldiğiniz için. Bizi kırmayıp şu anda değerli komutanım emekli bir general ve ülke için kendini feda etmiş. Yani birçok bölgede bulunmuş, askerlik yapmış.
Yok. Tabii ki bu kadar.
Şu anda da tarıma
Burada çiftçimizin bir evladı var. Onlar için yapıyoruz ne yapıyorsak.
öyle. Tarıma gönül vermiş, şimdi de bize eşlik ediyor.
Şöyle bir onların da şeylerini olursa. Evet. Çok bile.
Bizi ziyadesiyle memnun etti bu davranış.
Evet.
Şimdi bir de bu olayı tam algılatabilmek için şöyle ben birkaç tane bakın. Bazı şeyleri göstereceğim. Söküyorum. Yani herhangi bir yerden rastgele söküyorum. Şöyle. Evet. Aldım elime. Evet. Şöyle yakından göster dostum. Bak taneleri görüyorsunuz. Şimdi de uygulama yapılmamış arazimize doğru ülkemiz için hümik asitin, leonarditin ve bunun doğru işlenmesinin ne kadar önemli olduğunu anlatabilme adına tarafsız bir şekilde uygulama yapılmamış arazimize yürüyerek geçeceğiz. Oradan da aynı şekilde sökeceğiz. Hem iç kalitesine bakacağız hem de tutum oranına bakacağız ve iki ürünü yan yana getirip kıyaslayacağız. Haydi o tarlaya doğru gidelim.
Evet komutanım. Arazide gezmek, dağda taşta gezmek.
Evet, yıllar sonra tekrar arazide olmak güzel.
Evet.
Çünkü güvenlik ve gıda güvenliği, gıdanın devamlılığı çok önemli.
Hı hı.
Vatanın en önemli unsuru vatanda üretilen ürünler o millet için kullanılması durumunda ortaya çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla da bugün böyle bir güzel bir vesile oldu. Biz zamanında buralarda hep uçtuğumuz zamanları hatırlıyorum. Ama bugün de arazide çiftçimizin yaptığı, verdiği emeklerin sonucunu görmek herhalde güzel bir şey. Bundan sonrası için de ülkemiz için ümit olan şeyler buralarda, etrafımız çok büyük tarım alanları.
Evet.
Doğru değerlendirilmesi sonucunda ülkemize ve bütün neredeyse ümmete verebileceğimiz bir şey, kaynağımız var gibi gözüküyor.
Evet, tarlamıza da geldik.
İnşallah hayırlara vesile olur.
Şimdi şunu tutun komutanım. Ben şuradan rastgele dalayım. Şöyle gideyim. Evet. Herhangi nohutları sökeyim ve geri geleyim. Şimdi şu mikrofonu bana doğru tut dostum.
Tabii ki.
Şu bir kökü, şöyle bir kök
Şimdi bakın arkadaşlar, şu bir kök. Ne demek istediğimi anlamanız için şu da bir kök. Aradaki farkı kıyaslayın. Bunu kenara bıraktık. Evet, bir kök. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Şu da gitmiş 6D. Ve bunda gördüğüm kadarıyla hastalık var.
Evet. Hastalık var.
Bunu kenara attık. Oradan bir kök ver komutanım. Evet. Bu da bir kök. Yani rastgele aldık biz bunu. Burada da görmüş olduğumuz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bunu da buraya koyduk. Şimdi şuna baktığımız zaman yine bu da tek kök.
O da tek kök.
Ama burada demin saydık 50 adet vardı değil mi komutanım?
50 tane, 49-50 tane oldu.
Evet. Şimdi rastgele bak bunda hiç yok.
Yani 25 ile 50 bir tarafta.
Attık. Şuna bakıyoruz. Yine hastalıkları görüyoruz. Ve şeyi görüyoruz. Sıkıntılı bir oluşum. İçi boş çoğunun. Burada 3 tanesinde içi dolu gözüküyor. Ve bakıyoruz boş. Bakıyoruz tane büyüklüğünü de gösterme açısından. Şunu açıyoruz. Evet. Şu şekilde. Şunu açıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunları kenara attık. Buradan hemen rastgele Kurudan ve şeyden. Bunu da sağ sol elimize olmak üzere alıyoruz. Bu da hala gelişimini devam ettiriyor. Burası kurumaya yüz tutmuş. Ve kurusundan da alalım. Şu şekilde alıyoruz. Ver komutanım. Evet. Yaklaştırırsan elimde bu humik asit kullandığımız, Doktor Humasat'ın kullandığımız ürün. Bu da kullanılmayan araziden aldığımız nohut. Ve komutanıma
Tabii bunların
şunu bir tadın, bu tarafın en iyisi.
yani
Onu da bir tadın. Bu da ürün kullandığımız alanın en iyisi.
lezzet gerçekten farklı. Yani o çocukluktaki yediğimiz lezzet biraz daha şeyde gibi.
Evet.
Humus zaten en değerli toprak çeşidi. Dolayısıyla da bunu bir şekilde yeniden toprağa, araziye kazandırmak ülkemiz için sanki yeniden doğmak gibi bir şey olacak herhalde. Onun için de bunu bir an önce yapmakta fayda var. Ve özellikle bugünlerde gıda ve enerji dediğimizde öne çıkan hususlar, bunu gıdayı artık ülkemiz için bir avantaja dönüştürmek imkanı var elimizde gibi gözüküyor. Bunu benim tabii biraz önce söylediğim Afşin Elbistan bölgesindeki Leonardit kaynaklarıyla yapmak da benim için ayrı bir şey. Sayın Bakanımız da bunları biliyorlar. Onlar da Kahramanmaraşlı olması yönünden. İnşallah bu kaynaklar en kısa zamanda çiftçimizde ve toprağımızda buluşturulur. Emeği geçenlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu arada biraz önce bir buğday hasadı esnasında oradaki çiftçilerin konuşmasına tanık oldum. Kendi bahçesindeki başakları tanelerini saydığında 9, 8, 9 gibi oradan bir başak aldı. Humik asit uygulaması yapılan yerden. Burada da 20-21 bir başakta tane var. Yani bu %100'e yakın bir fazlalık gibi gözüküyor. Bu çok önemli.